Rüyada eski ayakkabı görmek, zorlu işlerle geçecek bir mecburiyet belirtisi olabilir. Bazı durumlarda yıpranmış ilişkilere işaret eder ve harekete geçmeniz için yollar önerebilir. Rüyadaki eski ayakkabı rahatlık ve bağlılık sembolüdür. Yaşamda gerçekten size uygun rahat biri ya da eski anılarınızdan sizi çok etkilemiş izler olabilir. Rüyada ayakkabılar yaşam biçimi konusunda gerçektekine benzer biçimde yorumlanır. Ayaklar, yere ne kadar sağlam tutunduğunuzu ve yürüdüğünüz yoldaki manevra kabiliyetinizi simgeler. Bir rüyada giydiğiniz ya da gördüğünüz ayakkabılar iki durumu ifade eder: yaşam bölgenizi nasıl koruduğunuz ve hayat yolunuzda yürürken attığınız adımlar ile kendinizi nasıl ifade ettiğinizdir. Rüyada eski ayakkabı görmek, ailesine, kültürüne, örf ve adetlere bağlı, tutucu bir kimseyi de ifade ediyor olabilir. Geleneksel yorumculara göre üzüntü ve sıkıntı sayılan rüya bazen de işi icabı çok yol kat eden kişilere ya da yolculuğa yorumlanır. Rüyada eski bir ayakkabı görmek, modern yorumculara göre geçmişine ve inançlarına düşkün, gözü tok, mülayim bir karaktere bağlanır. Rüyada eski ayakkabıları boyamak. Ağırlaşmış, monoton hayatınızın gerçek bir revizyona ihtiyacı olduğunu gösterir. Bir şeylere karşı tutumunuzda, inancınızda veya yaklaşımınızda bir değişikliği de sembolize edebilir. Rüyada eski ayakkabılarını birine vermek. Rüyada eskimiş ayakkabılarınızı, amaç ne olursa olsun, herhangi birine vermek, geçmişiniz ile bağlantınızı koparmak istediğinize yorumlanır. Yaşam tercihlerinizde önemli bir değişiklik yaşayacak veya bağlılığınız olan birisiyle aranız açılacak anlamına gelir.